Daha önce bataklık olan 4500 metrekare alanın ıslah çalışmaları belediyemiz tarafından tamamlanarak sevimli dostlarımıza sıcak bir yuva inşa edildi. Tesis içerisinde 24 adet kapalı bölüm, 2 adet açık besleme alanı, ameliyathane, ziyaretçi gezi alanı, otopark ve bekleme alanı mevcuttur. 2021 yılı içerisinde bugüne kadar 83 tane köpeğimizi sahiplendirdik. Yine aynı şekilde evden uzaklaşmış olan, bir şekilde evini terk etmiş olan hayvanlarımız yine vatandaşların gelip ziyaret esnasında başvuruları doğrultusunda tekrardan sahiplerine kavuşturduğumuz hayvanlarımız oldu.
Kafeslerin iç ve dış temizlikleri inanılmaz derecede mükemmel. Çok steril şekilde ilerliyor arkadaşlar. Alanlarında uzmanlaşmış ve kalifiye elemanlar.